Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Şükrü Güvenek.
Ben de Mehmet Ali.
Evet arkadaşlar, geçen sene falan da herhalde burada bir iddiaya girmiştik. Geçen sene Mehmet Ali'nin motorunu tanıttık burada. seksen bir yetmiş beşi tümosan. Şimdi o da yanımızda. Kendi motorumu da getirdim. altmış beş yetmiş. Şimdi arkadaşlar motorların ikisini çekiştirmeyi düşünüyoruz. Orada da iddia vardı.
Bin abone olursa çekiştirme yapıyoruz dedik. Söz verdik.
Evet. bin abonede traktörleri çekiştirecektik. Kanalımız bin aboneyi geçti. Şimdi evet. Bakalım şöyle bir başlayalım ufaktan. Bir motorları tanıtalım. Avantajlarını, dezavantajlarını söyleyelim. Evet, burada neydi? seksen bir yetmiş beş. Bu motor dört silindir, yetmiş beş beygir gücünde. Ee, Maxima değil herhalde.
Maksimum.
Bu Maxima'sı var. Başka bildiğin özellikler dört silindir. Benim motora göre ağırlıkları fazla. Zaten benim motor büyük ihtimalle çeker. Çünkü benim traktör üç silindir. Ama söz verdiğimiz için
Çekiştireceğiz, yapacak bir şey yok. Ortada da bir mangal iddiası vardı. Bunu da hatırlatırım.
evet, bu iddiayı büyük ihtimal kaybeden kişi mangalı söyler.
Mangalı söyle.
Ee, geçen seneden beri bin aboneye yeni ulaştık arkadaşlar. Kanala abone ve yorum beğeni yaparsanız sevinirim. Motorlarım şöyle.
Daha yeni işten çıktı tabii ki de.
Evet, çok peki. Evet arkadaşlar, bugün hava biraz yağmurlu. Uzun zamandır tarla işleriyle uğraşıyoruz. Bugün ilk defa bir boş vakit yakalayabildik. Mehmet Ali'nin de benim de hiç boş vaktimiz olmuyor. Bu yüzden dolayı çekiştirmek için e, aslında bin abone geçeli çok olduk ama çekiştirmek için vakit bulamadık. Öyle söyleyeyim.
Aynen.
E, Mehmet Ali'nin motoru benimkine göre büyük ama ben de şoförlüğüme güveniyorum. Büyük ihtimalle kazanan kişi şoförlükten kazanır bu işi.
Hızlı olan kazansın.
Bir de ortada iddia var. Bakalım iddiayı büyük ihtimalle kaybederiz. Tam emin değilim. Şoförlüğüme güveniyorum ama motor illaki adamın motoru büyük. dört silindir farkı var. Boyut olarak büyük.
Söyle. Zaten motorlar.
Evet arkadaşlar, motorlarımız böyle. Şimdi şu şeyde çekiştireceğiz. Ama o yerler biraz ıslak. Doğru mu?
Yerlerin ıslak olması bana avantaj. Ağır olan motor kazanır.
Bunun motor ağır. Benim arkadaşlar dezavantajım arka tekerlerimin dişleri yok. Neredeyse bitmek üzere. Mehmet Ali'nin dezavantajı ise tekerler ince.
Ben ince teker taktırdım. Senin de tekerler yok. Aslında seninki büyük avantaj. Senin yerle yere daha iyi.
Benim ama işte dişleri yok. Aslında benim motorun dişleri olsa tekerde büyük ihtimalle
Şu an toprak alanda çekeceğimiz için dişe de pek fazla gerek yok.
aslında asfaltta daha iyi tutar diye düşünüyorum ben.
İşte zaten şu an asfalt alan gibi alan var.
Çekiyi düzelt sen buraya çekini. Çekini düzelt. Şu Ee, bunun motoru arkadaşlar e, ince teker. Diş sayısı benimkine göre diş oranı biraz daha yüksek. Ee, benimkinin de tekerleği kalın ama şeyi yok. Neydi onun?
Şöyle bir şey var.
Dişler yok.
Eski, eski Tümosanların çekiş kapasitesi yenilere göre yüksek.
Eskilerinki mi yüksek?
Evet.
Ya dün biri videomuzun altına yorum yapmış. Bunu açıklayalım. Mesela adam Tümosan yüz beş almış.
Aynen.
Büyük ihtimalle eski kafa.
Aynen.
beşli pulluk takıyordu, markayı falan dağıtıyor diyor. Yok üçlü pulluk takmak zorunda kalıyorum yüz, yüz beş beygir motora diyor. Ben motoru iki bin yediden beri kullanıyorum. Ee, hiçbir o kadar arkada uçacak falan da bir şey yapmadım arkadaşlar. O kadar da kötü motorlar değil. Yerli malı, yurdun malı.
Şu an beş bin saatte sadece bir iki hasar çıktı. Başka da hiçbir şey olmadı. Aynen.
Aynen, o da kendimizden kaynaklı büyük ihtimalle. Ee, daha sonra ben arkayı falan dağıtmadım. Ben motoru dörtlü pulluk da taktım yetmiş beygir'e. Beşli de taktım, üçlü de takıyorum.
Ben beş ile on bir Turan takıyorum bunu. Normal bana mısın değil mi?
Aynen beşli on bir arkadaşlar, ben gözümle gördüm bu traktör. O gün kaçta çıkıyordu? Düz birle mi çekiyordu?
Düz birle çekiyordu, hem de ince teker var.
Hem de ince teker düz birle çekiyordu.
Mesafe boy oranı, oranı olarak bile yüksek var yani.
Evet, bu motorun arkadaşlar Mehmet Ali'nin ağırlığı biraz fazla. Ön tekerleğe gelecek olursak ön tekerleği bunun bir diş daha büyük sanki. Bir numara daha büyük gibi mi duruyor?
Bir numara, bir numara bir.
Ee, kalın olarak kalın. Ee, arka teker giriyor, bu tekerler de giriyor mu?
İki numara kalın. Giriyor.
Sanki arka tekerlerin de aynı kalınlık, kalınlıkta gibi.
Aynen. Yok, arka tekerler biraz daha kalın. Ben pate sırasına girdiğim için tam ona göre ayarladım.
Benimkiler patates sırasına girmiyor mesela. Çünkü arka tekerlerim kalın. O yüzden dolayı girmiyor. Ön ağırlık olarak fazla. Evet arkadaşlar, tümosanları yan yana çektik.
Evet.
Şu an Mehmet Ali'nin e, acı çekmesine az bir süre kaldı. <laughs> e,
Ortadaki iddiayı şu an yükselttik. Mangaldan sonra bir de hamam hamam derdi çıktı. Kendisi yükseltti. Motoruna güveniyormuş bakalım. Bir de benim arka tekerlerin ince olduğunu şey oluyor.
ben motoruma güvenmiyorum. Sadece şoförlüğüme biraz güveniyorum. E, Mehmet Ali'nin ben çekebileceğini hala düşünmüyorum. Motoru büyük olabilir. otuz beş değil. Motoru çektiği gibi büyük ihtimalle ben de çekeceğim.
Şimdi.
Evet arkadaşlar, bu bin aboneye özel e, verdiğim sözü yerine tutuyoruz. Size kanala abone olup destek olursanız sevinirim.
Aynen. Zaten motorları daha önce tanıttık. Tanıtmaya da gerek yok.
Daha önce motorları tanıttık. Daha başka motorlar çekiştirmek isterseniz onları da çekebiliriz. Mesela Erkut da olabilir. Böyle değişik motorlarla da çekiştirebiliriz. Evet, görüntü böyle. Şimdi şu asfalta bakalım yürüyeceğiz. Ben bu tarafa, ben şu tarafa doğru çekerim.
Dur. Asfaltı gösterelim seyircilere. Şey olmaz.
Tamam hadi karar verdim ben.
Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar, çekiştireceğimiz yol şöyle. Ee, motorun sen arkadaş şuraya doğru şöyle yanaştık. Ben seni çekeyim. Arkası şu önü o tarafa baksın.
Bak traktörleri burada çekiştirmeyelim. Şimdi uyanıklık etme. Düz alan burası.
Ben...
Geniş, geniş açıyı da buradan alır.
Sen bayır yukarı.
Tam olarak çekiliriz.
Tamam şuraya gel sen motorunla. Tam şuraya, ben motorun şuraya kadar gel.
Bak tam dur bekle. Tam burayla burası. Telefonla tam buraya koy.
Şuraya mı koyacağız?
Aynen telefon tam buraya koy.
Suya düşerse milyonluk telefon.
Düşmez. Telefonun yanında su geçirmez. iPhone on dört boşuna mı altmış milyar para verdim?
Tamam o. Tamam o zaman al gel motorunu. Al gel motoru, ben seni çekeyim.
Bak be. Telefonu oraya koysak zaten tümsekte.
Daha mı iyi çeker?
Aynen öyle.
Tamam, o bir çekiş alanını ayarlayıp tekrar gelelim.
Buradan geniş açı.
Evet arkadaşlar, zincirimiz gemi zinciri değil.
Evet arkadaşlar.
Bunlar bunu büyük ihtimalle iki yüz, iki yüz L G motor da koparamam diye düşünüyorum.
<laughs>
Yanlış mıyım?
Haklısın.
Bu zincir yeter, demir yeter sen çekme. Bir de o altına pim takayım.
Göreceğiz bakalım Odri meydan. Benim çeki demiri yüksek de. Benim dezavantajlarımdan birisi de bu.
Çeki yüksek oldu iyi ama dezavantaj değil o.
Çünkü şey mi yapacağız?
Aşağıda oldu.
Bak. Yo aşağıda olduğu iyidir.
Hatta bir dakika ben de yükseldim.
Aşağıda olduğu iyidir. Yukarıda olduğu kötüdür arkadaş.
Yok bir dakika ben yukarı çevireceğim o yüzden. Bakayım.
Tamam çevir. Tamam çevir, ona da kabul bunu.
Çek lan. Yeni çekicim de şunu bir çıkarayım. Çekiyi kaldırıyorum.
Tam videonun ortasında bir çekiç buldu arkadaşlar. <laughs>
Bunları hızlandırın ben artık yapacak bir şey yok. Ha.
TÜMOSAN altmış yetmiş beşe Maxima seksen bir yetmiş beş. İyi olan kazansın.
İyi olan biziz. Kalktı mı oğlum?
Kalkıyor.
Arkadaşlar çekiyi kaldıracağım. Çekiyi kaldırmak biraz daha avantajlı olacağını düşünüyorum. Şöyle yapacağım. Şu alttakini sokar mısın bana?
Lan bence kaldırmasaydın yine aynı olurdu.
Kaldır kaldır sen sok bakayım. Şunu şunu sen bir sok altına.
Neyi sokacak?
Kaldırmadan da çeker miydim ki?
Çekerdin. Çekemezdin.
Koyalım.
Başını da yakayım bak şimdi.
Tak bakalım. Hodri meydan.
Evet, benim motor hazır olmak üzere.
Bekle ben de çeki demirini getiren de. Allah'tan ön kolda çeki demir şey varmış. Yoksa çeki demirini unuttum la.
Yani şu uzun uzun bakayım mı?
Neyse bu benim işimi görür.
Arkadaşlar motorları takviye ikiyle zıplatmadan çekiyoruz. Dedim hayır.
Takviye takviye. Çift çekere takıyoruz mu ikimiz de?
Takacağız tabii ki ya.
Tamam. Gerek yok diyeceğim ben.
Hiç çeker mi?
He.
Ben çekmek için mi? Tek çeker de çekebilirsin aslında dediğin gibi doğru.
Çekemem de. <laughs> Dur bakalım göreceğiz.
Elim ayağım yağ oldu bakın arkadaşlar, bunlar hep sizin için. <laughs> Kanala abone olun. Bak bakayım. Ona benim.
Elim dur. Bir şey olmaz ha, tamam arkadaş. Tamam dur.
Hadi kamerayı ayarlayalım.
Ayarla. Bekle. Motor gerilecek ya şimdi. Geniş geniş almak zorunda.
Gel istersen motoru. İyice geniş alalım ya da. Hiç gerek yok lan gel. Ben şöyle diyeceğim zaten sese gerek yok ya.
Ha?
Ee, şu taşı alıp gelir misin? Biraz yükseltelim şöyle.
Gören kavga ediyoruz zannedecek. Ceketleri falan da çıkardık.
Büyük çekişme başlıyor. Takviye iki ya da. Biraz geri gelsene. Biraz geri gel. Tamam. Ya, ya iyi böyle. Sen direkt çek. Ne ne? Geri gel. Bir daha.
Devam hadi yapıyorum. Değil mi? Devam et. Abi bir kere daha da. Tamam yeterli. Oğlum. Asfalt eşine eşin.
Traktörü çek de asfalt. Oğlum kapatma da şuraları çekelim.
Ne çek?
Kapatma da çekelim. Kapatma da asfalt çekelim.
Al yakamam. Evet, <laughs> Mehmet Ali'nin ciğer pavuğu bizi çekemedi. <laughs> Evet.
Olduğun yerde patinaj attırırım.
Kim? Abi çekemedik, ne çek?
Neyi çekemedim? Çektim, çektim, sürdüm. Bak istiyorsan.
Kim sürdü? Benim tekerleğine bak.
Bak benimki patinaja bile girmedi. <laughs> Sen iki ne kadar patinaja girmiş.
Teker. Sen, senin motor diferansiyel kilitli oğlum, otomatik. Ben diferansiyeli kilitlemedim. Ben tek teker dönüyor. Şunları kapatalım lan, ayıp olur.
Ha.
<laughs> Evet arkadaşlar, benim motor <laughs> tali yol
Motor olduğu yerde
yolu su yolu suya yazdık.
patinaj atmaya başladı.
Bu maçın kaybedeni var mı hocam?
Bu maçın kaybedenini seyirciler belirlesin. Bakalım kim kaybediyor.
Evet arkadaşlar, kim kaybetti bunu bir yazın. Veya bizim bir yanlışlarımız varsa onları da yazın.
İddia şöyleydi. Ben normalde takviye bir vites ikiden başlayacaktım. Sırf sana inat. Ama ikimiz de aynı vites edelim dedik.
Yok o artık vitesler eşit diyeceğiz. Ben ne motor bu ama
Ben normalde asılırdım.
normal asılır da evet.
Bakalım seyirciler. Seyirciler.
Görürüz, normal asılır da evet.
Ya zaten yine asıldım oğlum.
Nasıl asıldın oğlum? Dak bir daha.
Asıldım lan.
Dak bir daha. Asfalta çıkam istersen.
Allah Allah.
<laughs>
Asfalta çıkalım. Asılmadın mı? Kendi yerinde patinaj at.
Sen, bak senin motor elektronik olduğundan büyük ihtimalle otomatik diferansiyel kilitli gibi gördüm ben. Ee, şey etmiyor. Ben tek teker dönüyorken mesela devre etmiyor. Sen arka tekerleğin ikisi de dönüyor. Ben teki dönüyor. Tam tam diferansiyeli ben de kilitleyecektim.
Abi.
Bu arkadaş <laughs> bu maçı bıraktı.
Abi diğer traktörü getiren. Hadi öldürmeye de.
Yolu bu kadar kazmamalıydık aslında. Evet abi, bu kazananı yarışmacılar şey izleyenler belirlesin. Değil mi?
İzleyiciler belirlesin bakalım kim kazanmış.
Evet arkadaşlar, izleyenler belirleyin. Bu motorları biz tekrardan çekiştiririz. Ee, asfaltta da deneyebiliriz. Nasıl isterseniz.
Hodri meydan.
Evet, bugünlük bence iddianın kaybedeni yok. Ama sizin yorumlarınızı
Bugünlük iddianın kaybedeni var. Belli değil.
belli değil.
Göreceğiz bak.
Şöyle yapalım. Yorumlara yazsınlar. Ee, kaybeden kişi ona göre iddiayı üstlensin. Kabul mü?
Kabul.
Yorumlara yazın arkadaşlar. İddiayı kaybeden kişi mesela Mehmet Ali veya ben olduğumu belirtin. Biz arasında mesela analiz yapalım. Kimin daha çok kaybetti diye ismi çıkarsa o iddiayı kaybetmiş olsun. Ben şimdilik çekemediğine inanıyorum.
Evet. Yağmur da tam başladı.
Yağmur da tam başladı.
Hayır ben çektim. Bak sen çektim. Senin traktör direkt patinaja kalkınca çukur açmadı.
Ben motor patinajın açması önemli değil.
Evet, çukur açtıktan sonra zaten çekemem ki sen zaten girdin o çukuru.
Çukura gömdüm motoru, evet.
Asfaltta olsaydı sürürdüm.
<laughs> Asfaltta da deneyebiliriz. Evet arkadaşlar. Asfaltta ne zaman deniyoruz? Bu videoya bin beğeni.
Bin beğeni gelirse.
Bu videoya da arkadaşlar bazen abonemiz bin oldu. Bu videoya da bin beğeni gelirse motorları çekiştiriyoruz.
Durun durun. Bir şey söylemeyi unuttuk. Siz de izlerken şimdi fark edeceksiniz. Şükrü tam çekilmeye başladığı anda <laughs> çekin demirini yukarıya doğru kaldırtmaya çalıştı.
O evet. Şu şey diyor arkadaşlar değil mi? Biraz dedim belki fayda. Ben bunu asfaltta kaldırsam sen
Kolları yukarı kaldırıp çeki demirini yukarıya kaldırtmaya çalıştı.
senin ama ben bunu niye yaptım?
Niye yaptın Şükrü Bey? He?
Senin motor, senin motor diferansiyel kilitliyor.
E, uyanık resmen.
<laughs> Senin motor diferansiyeli kilitlediği için
Seninki de tek tekerde dönüyor. Benimki diferansiyel kitlense kitlesin. Seninki tek tekerden çukur açıyor geri. Geri şey diyor, çekiyor.
çukurdan çıkaramadım bunu. Abi oradan motor kuvvetliyse ben girdiğim çukurdan çıkar.
Benim motorum yine çukurdan çıkarırdı. Sen o anda yukarıya doğru kaldırdın çeki demirini, zincirine.
Yok. Sen ama bakın arkadaşlar, bunun motor çift teker, ikisi de dönüyor. Bakın bunun açtığı patinajlara bakın. Bir de benimkilere bakın, tarlayı sürmüş, tarla sürmüş gibi.
Benimki direkt patinaj atmaya kalktığı anda dört, dördü birden ben.
Evet abi, Mehmet Ali yine de tebrik ediyoruz şöyle. Ee, kaybet, kaybedeni belirlesin artık izleyenler. Yapacak bir şey yok. Ben beraber kaldık diye düşünüyorum. O hala kabul etmiyor.
Göreceğiz bakalım.
Bu videodan bu videodan bu kadar.
Seyirciler karar versin.
Çekmemizi istediğiniz başka motorlarla Tümozanları çekiştirdik artık. Başka modellerle de çekiştirebiliriz. Bu maçın kaybeden olduğunu düşünmüyorum. dört silindirli motorla yazık ya. <laughs>
Dört silindir motorla seni çekiyordum ben. Sen kendin kolu kaldırdın. Uyanık çekme.
Çeki ben az.
Kolu, kolu indir demesen daha kaldırıp kaldırıp çukurdan çıkartacak.
Evet doğru, ben çekiyi de kaldırdım aslında da yine fayda yetmedi. <laughs> Ama o kadar da, ama şimdi benim motor seninkinden hafif.
Şu tekerlere bak be. Olduğu yerde patinaj attı nasıl belli. Bir de benim tekerlere bak.
Evet. Seninki tertemiz ya. Ben büyük ihtimal buradaki toprak da biraz yumuşak.
Ha, alakası yok. İkisi de aynı.
Mehmet, doğruyu söylemek gerekirse Mehmet Ali hemen bir yüzde on eğimlik yukarıya çekti. Ben de yüzde on eğimlik bir aşağı değil aslında. Ben düz çektim. Mehmet Ali sadece yüzde on eğimlik bir yukarıya doğru asıldı.
Ya.
Biraz yani yukarı doğru çıkmış oldu. O kadar da abi motorun ağırlığı var. Kabini var.
Tamam, ben sana avantaj sağladım yine. Çekerken de ilk sen başladın.
Yok lan ilk ben başlamadım.
İlk sen başladın. Asıldın. Sonra ben o kaskı zincirini zaten düzelten diyesiye sen şey diyordun, motor zıplıyordu.
Tamam abi. Yorumlarda kaybeden kişiyi belirlesinler. Tamam mı? Kaybeden kişi kabulleniyor. Mangalı da yakıyor.
Hamamı da koyduk. Bak sonra sonradan iddia koyduk.
Ha, bak arkadaşlar bu böyle işte kazanacağını anladı. <laughs> Aman aman koyuyor kafasına göre. Aslında biz hamamı konuşmamıştık.
Kendin, kendin kaşındın.
<laughs> Neyse tamam arkadaşlar biz şey yapalım. Neyini onun adı. Kaybeden kişi söylesin, siz belirleyin.
Siz belirleyin. Ama Şükrü'nün kanalındayım. Kanal, kanalındayız diye torpil geçmeyin Şükrü'ye.
Ee, kanal bizim abi. Seyircilerimiz bizi seviyor. Bu yüzden büyük ihtimalle biz kazandık. Evet.
Öldürmeyin abi. Ben de TikTok'tan yetiririm.
Tamam, burada TikTok'tan yapsın. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar. Demek istediğim bir şey var mı?
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler.
Evet. Ben de Mehmet.
Bunca zahmete giriyor. Tobeni getirebilmek için iki buçuk aydır uğraşıyor. Bence beğeni hak etmiştir yani.
Evet.
Adam sırf bunun için Konya'ya gitti.
Evet, Konya tarım fuarlarına bile gittik. Bir bin abonede e, farklı bir motorla büyük ihtimalle o da bir yetmişlik olur. Yine aynı ya ikisiyle beraber çekiştiririz. Veya şöyle yapalım. Sen motoru dört çeker al.
Hı.
Ben bunu ben bununla ne Holland bu takım önüne ikisi de tek çekerde olsun.
Yani ikimiz de tek çeker alıp mı çeker?
Yok, sen dört çeker aldın. Ben iki motor önüne takacağım. İkisini asacağız.
Ha. İkisiyle.
Ee,
elli, ellilikle şey
ama o da çok adil olur. Adil olmaz değil mi? Bir,
olmaz oğlum, dört tekere, ay pardon sekiz tekere dört teker yarışıyormuş gibi olur.
yani ama ben de tek tek çeker de çekeceğim ama.
Çekiş kapasitesi. Bak şu an senin bu kaçlık?
yetmişlik.
yetmişlik.
üç silindir ama.
üç silindir. Direkt elli beşli getirdiğimiz anda
Direkt yüz yirmi beygir oluyor. Ama doğru, sen büyük, büyük bir hattat alacaktı. Onu alaydı olurdu.
evet.
Hatta traktörü inceledik arkadaşlar, çok güzel aslında. Da
Alacağımız traktörü de inceledik de siz karar verin artık.
neydi o?
üç yüz doksan evet.
sekiz miydi? üç yüz doksan sekiz mi? üç yüz doksan dokuz muydu?
Oydu.
üç yüz, üç bin seksen beş miydi?
Fiyatı biraz tuzluydu. Fiyatı da bize kalsın.
Fiyatına bir milyon söyleyeyim lan.
altı yüz.
bir milyon altı yüz elli bin liraydı.
Almadık. O da saçma değil mi? Adam doksanlık motor bir milyon altı yüz elli bin lira istiyor. Yanındaki altmışlık motor bir buçuk milyon istiyor.
Aynen. Aradaki üç yüz, üç yüz bin farkı.
Arada o kadar beygir farkı var.
Aynen öyle.
Neyse arkadaşlar, bu çekişme videosu olsun. Biz videoyu kapatıyoruz. Hepiniz hoşça kalın. Mehmet Ali'ye teşekkür ediyoruz. Devam büyük ihtimalle gelir.
Cumartesi günde hayvan pazarı videosu.
Evet, cumartesi günleri, çarşamba günleri kurbanlık fiyatlarını inceleyeceğiz. Oradan da takip edebilirsiniz. Hayırlı günler cumartesi.